Define avcılığı eski çağlarda olduğu gibi günümüzde de çok ilgi çeken uğraşlardan bir tanesi. Özellikle de yaşamış olduğumuz coğrafyayı göz önüne aldığımızda büyüklü küçüklü birçok medeniyete ev sahipliği yapmış olması define avcılar için de bir cennet konumunda ülkemiz. Bugün antik dünyadan günümüze kadar ulaşmış olan define avcılığının tarihine, ne zaman başladığına, nasıl başladığına bir göz atacağız. Neredeyse bütün mitoloji ve dinlerde ölümden sonra yaşam tasviri vardır. Kimi dinlerde bu dünyadaki yapmış olduğu iyiliklere göre kalitelendirilen bir başka yaşam, kimi dinlerde ise bu dünyadaki yaşamını tamamlayıp yine aynı formda başka bir dünyaya geçiş gibi algılanmaktadır. Farklı medeniyetler ve dinlere mensup antik topluluklarda ölen kişinin sınıf farkına göre yeni hayatında, yani ölümden sonraki yaşantısına geçerken veya geçtikten sonra rahat etmesi için çeşitli gömü yöntemleri, ayinler, mezarlar, anıt mezarlar yapılmıştır. Tümülüsler bu anıt mezarların en bariz örnekleridir. Antik medeniyetlerin genelinde ölen insan bu dünyadaki mal varlığı veya kullandığı eşyalar ile birlikte gömülürdü. Bunun en önemli sebebi ise ölen insanların yeni hayatına geçtiklerinde bu eşyaları kullanmaya devam edeceği düşüncesiydi. Bu konuda en gelişmiş medeniyet ise Antik Mısır'dı. Çok gelişmiş mumyalama teknikleri ve gömü yöntemleri ile ölümden sonraki hayata hazırlık konusunda antik medeniyetler içerisindeki en gelişmişiydi. Hatta milattan önce bin üç yüz yirmi üç yılında ölen Kral Tutankamon'un mezarı ve eşyaları günümüzde bile paha biçilemez değere sahiptir. Antik Mısır, antik dünyanın en gelişmiş medeniyeti olmakla kalmayıp teknoloji ve el işçiliğinde de en gelişmiş medeniyetlerinden bir tanesiydi. Yapılan arkeolojik araştırmalarda Antik Mısır'ın aynı zamanda ilk altını kullanan medeniyet olduğu da tespit edilmiştir. Milattan önce üç bin iki yüz yıllarında krallar altın plaka yaptırmış ve bu plakaları takas sisteminde para gibi kullanmışlardır. Bunun devamında altın sadece takas sisteminde kullanılan değerli bir metal olmaktan çıkıp Antik Mısır'da özellikle yüksek sınıflı insanların hayatının her evresinde kullanılmaya başlamıştır. Altın işlemesi kolay, birçok kimyasalla tepkimeye girmeyen ve rengi ile gösterişli dünyanın en değerli metali konumundadır. Günümüzde olduğu gibi o çağlarda da zenginliğin, gösterişin, ihtişamın simgesiydi. Antik Mısır'da yapılan altın işçiliği ise bugün dahi herkesi şaşırtmaya ve etkilemeye devam etmektedir. Antik Mısır medeniyeti diğer medeniyetlere göre ne kadar büyükse o kadar büyük iç savaşlar ve taht kavgaları yaşamıştır. İşte define avcılığının doğumu da burada başlıyor. Bu iç savaşlar ve taht kavgaları sırasında define avcıları yavaş yavaş gün yüzüne çıkmaya başlıyor.
Dünyada bilinen ilk define avcılığı da Antik Mısır'da olduğu düşünülmektedir. Firavunlar Mısırlılar için sadece bir kral değil, Tanrı'nın yeryüzündeki silüeti konumundaydı. Tanrı krallardı yani. Tanrı krallar öldükten sonra bu dünyadaki bütün hazineleriyle birlikte mumyalanır ve ayinler eşliğinde gömülür, mezarları ise mühürlenir, yine hayatlarında rahatsız edilmemeleri için tüm güvenlik önlemleri alınırdı. Fakat bu güvenlik önlemleri, ölen bedenin bir tanrıya ait olması, mühürlenmiş mezarlar bazen işe yaramamıştı. Özellikle taht kavgaları sırasında ölen firavunlar muhalif güçler tarafından mezarları açılır ve sonsuz hayatlarında rahat etmemeleri için hazineleri, mumyaları çalınırdı. Böylece define avcılığın da tarihi başlamış bulunmaktaydı. Zaman ilerledikçe geçmiş dönemlerdeki tanrı kralların mezarları define avcıları tarafından tek tek keşfedilip içlerindeki eşyalar ile mumyaları çalınmıştır. Milattan önce otuz yıllarında Romalıların Mısır'ı fethi ile Romalı define avcıları da Antik Mısır'da birçok define avcılığı yapmıştır. Hatta birçok efsane, canlanan mumyalar, hayaletler, akrep krallar bu mezarların bulunmasını engellemek veya başkaları tarafından araştırılmasını istenilmediği için ortaya atıldığı düşünülmektedir. Dünyada sadece altına düşkün medeniyet Antik Mısır değildi. Milattan önce iki bin yıllarında Aztek ve İnka medeniyetlerinin de altını çok iyi işledikleri görülmektedir. Avrupa medeniyetleri Amerika'yı keşfettikten sonra birçok define avcısı Antik Aztek ve İnka medeniyetlerinin yapmış olduğu altın işçiliklerini aramak için define çalışması yapmıştır. Lidyalılar ilk parayı Anadolu topraklarında basmış ve altın sadece kıymetli eşya olmaktan çıkıp bir alım gücüne dönüşmüştür. Her medeniyetin kendine has ölü gömme tekniği, hazinelerini koruma yöntemleri olduğunu düşünürsek, Anadolu topraklarında henüz tam olarak bulunamamış birçok hazinenin varlığı mümkün görünmektedir. Ülkemizde define avcılığı belirli izinler ile Kültür ve Turizm Bakanlığı'nca çeşitli kanunlar çerçevesinde yapılmasına izin verilmektedir. Kaçak kazılar içinse birçok cezai işlem uygulanmaktadır. Gelin şimdi hep birlikte dünyanın en değerli definelerine şöyle bir göz atalım.
Ben Antik Sırlar ekibinden Ali. Bizleri YouTube kanalımız, web sitemiz, Facebook ve Instagram adreslerimizden takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.